Giriş. Güçlü Osmanlı idaresi altındayken bile üzerinde planların ve iç karışıklıkların eksik olmadığı Orta Doğu her zaman gözde bir coğrafya olmuştur. Aslında bu coğrafya doğru bir tanımla Doğu'dur. Onu Orta Doğu haline getiren ise deniz ticaret yollarıdır. Bu değerli denizler Orta Doğu'yu bildiğimiz Doğu'dan ayırmış ve paha biçilmez hale getirmiştir. Orta Doğu'nun petrolü, doğalgazı ve diğer zenginlikleri bu ticaret yolları ile batıya ulaşmış, Batı'nın ticari malları ve silahları da yine bu limanlara uğramıştır. Değerli coğrafya üzerinde kavga da çok olmuştur. Osmanlı'nın hakimiyeti bu kavgaları dizginlerken Osmanlı'nın yok oluşu bu kavgaları tetiklemiştir. Orta Doğu daha üzerindeki Osmanlı hakimiyeti sona ermediği zamanlarda bile batılı güçler tarafından gizli anlaşmalarla paylaşılmış, üzerinde menfaat planları yapılmıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında henüz savaş bitmeden İtilaf devletleri kendi aralarında Orta Doğu'ya sınır çizecek ve sınırları hakimiyet altına alacak kadar ileri gidebilmişlerdir. Orta Doğu parçalanırken yeni oluşan ülkelerin sınırları cetvelle çizilmiş, cetvelle çizilen bu suni sınırlara tüm Orta Doğu halkı riayet etmek zorunda kalmıştır. O zamandan bu yana Orta Doğu gerçekte bir Batı hegemonyası altındadır. Batı önceleri bu ülkeleri doğrudan yönetmek istemiş, bunun zorluklarıyla baş edemeyince diktatörler ve çeşitli aktörler kullanmıştır. Diktatörlerin bir kısmı halk ayaklanmalarıyla yıkılırken bir kısmı çeşitli bahanelerle Amerika Birleşik Devletleri ve koalisyon güçlerinin işgaline uğramış, milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlanan bu işgaller birer savaş bile sayılmamıştır. Batı hegemonyası nefreti beraberinde getirmiş, Batı'nın ilk başta Rusya'ya karşı desteklediği radikal güçler dallanıp budaklanmış ve bu defa Batı'ya karşı birer terör hareketi olarak bütün Orta Doğu'yu sarar hale gelmiştir. Şu anki manzaraya baktığımızda ise güzel Orta Doğu bir kavga, nefret, öfke ve savaş alanı görünümündedir. Batı'ya kızan uluslar birbirlerine girmiş, birbirleriyle ittifak edemeyen Müslümanlar birbirini katleder hale gelmiştir. İşin şaşırtıcı yönü ise bu manzaranın çıkış noktasının yıllar önce tespit edilmiş bir planın parçası olmasıdır. Orta Doğu'da akan kan tümüyle yanlış idare ve politikalardan kaynaklanan trajik bir sonuç değil, çoğunlukla özel olarak tasarlanmış ve halen işlemekte olan bir senaryonun parçasıdır. Orta Doğu'dan cenazelerin çıkması, insanların kindarlaşması, birbirlerinin şehirlerini yıkar hale gelmeleri bir kısım kişi ve çevreler tarafından zaten istenen ve beklenen bir sonuçtur. Orta Doğu üzerindeki planlar zaten bu esasa göre hazırlanmış ve uygulamaya geçirilmiştir.
Bu planın en büyük hedeflerinden biri parçalanmış ülkelerdir. Günümüzde Suriye ve Irak bu plana bağlı kalınarak paramparça edilirken hedefteki diğer ülkeler üzerinde de farklı planlar bilindik yöntemlerle uygulanmaktadır. Osmanlı yıkıldığından beri, daha net bir ifadeyle Sevr'den beri üzerinde yüz yıldır plan kurulan bu ülkelerden biri ve belki de en başlıcası Türkiye olmuştur. Bu kitap Türkiye üzerindeki parçalanma planlarının neden ve nasıl geliştiği, hangi yöntemlerle uygulandığı, P K K'nın neden bu senaryoda yer aldığı ve bunu bertaraf etmek için neler yapılması gerektiğini oldukça kapsamlı ve önemli belgelerle anlatmaktadır. Fakat önce Orta Doğu üzerinde geliştirilen planların kaynağına gitmek gerekmektedir.